Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El Burhan. Şimdi mantıkın ikinci kısmı okuyoruz. İkinci kısmını tasdikatları demiştik. O da tasdikatlar da tasavvuratlar gibi mebadi ve makasları vardır. Tasdikatların mebadi, kadiye ve ahkamlarıydı. Yani kadiye, tenakud, aks. Bunları okuduk. Makasları kıyastı. Kıyas da söylememiştik herhalde kıyasın başında. Kıyas bir hasebi sure var demiştik. Dersin İSAGOCİ'nin başında söylemiştik. Kıyas bir hasebi sure, bir hasebil madde var. Kıyas bir hasebi sure dediklerinin şekli itibarıyla. Yani normalden yaptığımız tarif. Yani kıyasda kavlun müellefin mekvalin bihaythu meta sulimet lezime zaten kavlun ahir. Bu haseb sure kıyasın şekli budur. Haseb madde. Şimdi bu tam kavlun müellefin mekvalin bir mürekkeptir. İki mürekkep ve daha fazlasından oluşur. Akval demiştik iki ve ikiden daha fazla. Yani en azından kıyas-ı basit iki şey olandır. İki mürekkebi olandır. Yani bir sonrası yok burası. Yani birisi mürekkeptir zaten. Kıyas-ı şey mürekkepse daha fazla mürekkep şeylerden oluşabilir demiştik. Söyleyeyim. Mukaddimelerden oluşabilir. Yani şimdi o mukaddimeler ne olacak? Yani bürhan kısmından mı, cedel kısmından mı, hitabet mi, şey mi, mugalate, şiir mi, mugalate mi? Anlaşıldı mı? Şimdi o işte bu kıyas hasebi madde budur. Yani kıyasın orada o şeyleri, o kıyasın önermeleri, yani o mukaddimelerinin hangi maddeden olacak? Yani yakiniyat kısmından mı olacak ki o bürhandır ve şimdi diyecek yakiniyatları, ya da zanniyat kısmı mesela cedel zanniyatlardandır. Mesela mugalate zaten safsatadır. Demagojidir. Anlaşıldı mı? Yani hangi kısımdan olacak? Aslında yani insanların arasındaki ihtilaf kıyas bir hasebil maddeden oluşur. Yani hasebi sureden herkes kıyasını yaparken suğrasını getiriyor, kubrasını getiriyor. Zaten netice çıkacak. Öyle değil mi? Hatta birinci şekilden yapıyorlar. O şekilleri söyledik ya, birinci şekil. Yani en tab'amına muvafık olan, hatta birinci şekilde birinci darbinden yapıyorlar. Yani mesela kullu cismi müellefin ve kullu müellefin muhdesin fe kullu cismi muhdesin. Yani külli, külli, mucibe, mucibe direkt zaten netice çıkıyor. Yani kıyası oluşturanların hepsi bu şekilde oluşturuyor. Peki niye aralarında ihtilaf çıkıyor? Aynı şey mesela birisi diyor böyledir, birisi tam tersini söylüyor, diyor böyledir. Halbuki ikisi de aynı şekilden ve aynı darptan kıyasını yapıyorlar. Suret açısından problem yok. İşte problem budur. Mesela birisi o getirdiği mukaddimeleri yakiniyat gözüyle bakıyor, yakiniyatlardan sayıyor. Oysa mesela onun mukaddimeleri mugalatadır ya cedeldir.
Diğerinki mesela Burhan kısmındandır. Burhan kısmından olanın mukaddimeleri, neticeleri zaten doğru çıkacak. Diğeri zaten yanlış çıkacak. Problem oradadır. Ama mantık kitaplarının en büyük eksiği de budur. En lazım olan kısmın üzerinde de durmuyorlar. Bak şimdi okuyacağız, bir derste okuyacağız. Üzerinde durmuyorlar. O diğerlerin üzerinde duruyorlar. Yani mesela bu İSAGOCİ bile mesela kıyas bihasab sureti işte ihtirani var dedi, istisnai var. İşte ihtirani böyledir, istisnai böyledir. İhtirani iki mutasileden oluşur, bir hem iki hamdiyeden oluşur. Hepsini söyledi. Ama şimdi bunu sadece mesela Burhani kısa olarak tarif edecek. Yakıniyatları söyleyecek, dedi kısa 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 tarif edecek, gidecek. Mantık kitapları bunu yapıyorlar, yanlış yapıyorlar. Seyda diyor, ben bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum Seyda. Tamam. Ama haklıdır yani. Haklı olmasaydı ben söylemezdim. El Burhan. Şimdi Burhan'ı okuyoruz. Tamam. Hasebil madde dedi, demiş ki kıyas burhandır, cedeldir, hitabettir, şiirdir, mugalatadır. Burhan nedir? Huve kıyasun müellefin mukaddimatin yakiniyetin tacil yakin. Yakiniyatı, yakini netice etmek üzere. İntacil yakini. Yakiniyatı değil. Açmadık böyle problem çok. Ne dersiniz?
Yakin.
İntacil yakin. Yakin ifade. Yakiniyat demesin gerek yok. Böyle yazılmış, yanlış yazılmış. Müellef mukaddime yakini mukaddimelerden, önermelerden oluşur. İntacil yakin, yakini ifade etmek için, netice vermek için. Yakini netice vermek. Zaten yani mukaddimatlar yakini ise netice yakin olacak. Peki yakiniyat nedir? Dedi vel yakiniyat aksam. Aksam sittetün. Bunu ekleseydi ya da yakiniyat sittetün deseydi. Bu direktmen aksam demiş. Zaten o da diyecek, zaten şimdi sayıyoruz ya. Zaten oradan alttan olduğu anlaşılacak. Dolayısıyla bu nüsha yani tahkik eden yani bizim okuduğumuz nüshalardan yapmış. Ahaduha birisi evveliyat. Mesela yakiniyatların içinde evveliyatlar var. Yani bedihi olanlar, açık olanlar, herkesçe bilinenler. Hiç düşünmeden şey ediyorsun neredeyse yani. Çok açık olduğu için. Kekavl el vahid nisful isni. Mesela bir, ikinin yarısıdır. Açıktır, bedihidir. Vel kullu azamu minel cüz. Kül cüzden daha büyüktür. Yani burada demek ki evveliyatlar nedir? İhtiyaç var işte. Evet, faydası var. Hiye ma yahkumu fihi'l aklu bimucerredi tasavvuri tarafeyhi. Akıl iki tarafı düşündün mü hükmeder. Yani buna biz lazım-ı beyni mana has diyorduk. Lazım-ı beyni Yok. Lazım beyni mana ahas melzumi düşündün mü hemen lazım aklına geliyordu. Lazım beyni mana amdir bu. Yani melzum ve lazımı düşündün mü cezmi lazımı biliyorsun. Yani aklına geliyor. Burada da mesela evveliyat nedir demiş? Ma yahkumu fil aklu bi mücerredi tasavvuri tarafeyhi. Bak mesela vahidi düşünüyorsun. Tabi bu şey değil. Yani zaruri kısmından değil. Yani hiçbir düşünceye ihtiyaç yok değil. Yani düşünceye ihtiyaç var, az bir düşünceye ihtiyaç var. Yani ya iki düşünüyorsun, biri düşünüyorsun, yarısı olduğunu hemen anlıyorsun. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Mesela kül azam ile cüzü. Kül cüzü, kül cüzü ise kül ondan büyük. O kadar yapmadı mı?
Evet.
Niye öyle söylüyor? Bu anlaşılmayacak şey değil ki. Düşünmeyeceksin. Bak düşünme diyor bunu. Yahkumul aklu fihi bi mücerredi tasavvuri tarafeyhi.
Yani bir gün bir sıkıntı çıkarsa diyor olumsuz tarafları da.
Çıkmaz. Şu fazla olumsuz da olumlu ol. Ve müşahedatun, müşahedatlar var bak, müşahedat. Ke kavlina eşşemsu müşrike ve naru muhrike. Evet. Bak demiş nedir müşahedat? Ve he ma la yahkumu fihi'l aklu bi mücerredi tasavvuri tarafeyhi bel yahtacu ilel müşahedeti bil hissi. Fe in kânel hissu zahiren fetusema hissiyat. Mesela bu hissiyat kısımdandır. Eşşemsu müşrike ve naru muhrike. Sadece şems ve şemsi düşünsek ve işraki düşünsek yani parlaklığı, aydınlığı anlaşılmıyor sadece ikisi. Ama hissediyorsun, görüyorsun, şemsin müşrik olduğunu görüyorsun. Yani his yardım ediyor burada. Anlaşıldı mı? Bu hissiyattır. Mesela ennaru muhrike. Mesela ennaru muhrike tamam. Ennaru muhrike. Bu da hisledir. Ama görmeyle değil, dokunmayladır. Lemsledir. Yani şimdi hissiyat dediğimiz illaki gözle görünecek şeyler değildir. Yani duyu organlarla ilgili olan hissiyattır. Hissedilir çünkü. Değil mi zaten duyu havası hamse demiyorlar mı? Duyu organları. 5 duyu organı. Çünkü onlar mesela şem, mesela tat, öyle değil mi? Bunlar hepsi hissedilen şeylerdir. Görmeyle ilgili olan, işitmeyle ilgili olan, ellemeyle, lems. Tamam. Dedik. Evet. Ve mücerrebatun. Mücerrebatlar var. Yani tecrübe edilenler var. Tamam. Bak. Ma yahtacul aklu fi cezmil hukmi fihi ila tekerrürül müşahede. Tabi tecrübe ise tekrara ihtiyaç var. Yani akıl neye ihtiyaç duyar? Tecrübeye ihtiyaç duyar. Yani tekrara ihtiyaç duyar. Tecrübe öyle sabit olur. Tekrarla sabit olur. Kekavle es-sukmonya, şurb-ü sokmonya, müshilün safra. Bizim eski nüshalarda şurb-ü sokmonya. Burada es-sokmonya şurbuha müsehilün safra demiş. Anlaşıldı mı?
Diyor sukmonya yani safrayı iyileştirir. Bir şeydir, bir ilaçtır. Yani o bu özellikle sarılık hastalığını iyileştirirmiş. Yani onların dediklerine göre. Yani bu tekrarla, yani bu tecrübeyle olur. Tamam. Ve hadsiyatun, hadsi daha fazla tahmine dayalıdır. Ama bir kıyasla beraber. Mesela ne demiş hadsiyat? Ve ma yahkumu fil aklu bi hadsin müfidin lil ilm bak. Yani bir tahmin var ama ilmi ifade eder. Mesela ke kavlina nurul kameri müstefadun mineşşemsi. Anlaşıldı ama buna bir gizli kıyas yapıyorsun. Sen diyorsun ya şey mesela ay şeye yaklaştıkça söyleyin. Şemse yaklaştıkça daha fazla aydınlanır. Bunu felekiler bilecek. Öyle değil mi? Yani biraz astronomiyle ilgilenen bilecek. Yaklaştıkça aydınlanıyor. Uzaklaştıkça kararıyor. Yani eksiliyor onun aydınlığı. Demek ki ondan faydalanıyor. Anlaşıldı mı? Bu tabii bu artık böyle bir şeye, bir şeye ihtiyacı vardır. Tamam. Ve mütevatiratun, mütevatirler var. Ke kavle Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem iddia nübüvvet. Muhammed nübüvvet iddiasında bulunmuş sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ve azharetil mucize. Bizim eski nüshalarda öyleydi. Bu da diyor zaharetil mucizetu aleyhi. Onun elleri üzerinde mucizeler zahir olmuş. Anlaşıldı mı? Bak bunu mesela mütevatir, yani sadece Müslümanlar bunu demiyorlar. Gavurlar da diyorlar iddia nübüvvet. Yani Resulullah'ın nübüvvet iddiasında bulunmadığını diyen gavur var mı? Yok. Herkes biliyor iddia ama diyorlar doğru değil. Nebi değil diye. Ama iddia ettiğini biliyorlar. Mesela mucizeleri ellerinde mucizelerin zahir olduğunu, yani eğer ulaştılarsa tabii bize ulaşan şekilde ulaşan kişiler varsa onlar da biliyorlar. Anlaşıldı mı? Çünkü tevatür sadece inançla ilgili değil. Eğer müşahede, zaten tevatürün kaynağı his olması lazım. Anlaşıldı mı? Ama o diyor mucize değildir mesela. Sihirdir. Sihir yapmıştır der. Anlaşıldı mı? O şekilde iman ediyor. Ama tevatür olduğu, yani mesela nübüvvet iddiasında bulunduğu onlara göre de zaten biliniyor. Tamam. Yani tevatür tanımlarken mesela demiş min cem'in yu'minu tevatub alel yu'menu tevatub alel kezibi. Naklu cem'in an cem'in bihaythu tuhilu adetu tata'hum alel kezibi. Tamam. Mesela şimdi mesela Amerikan var olması. Yani bizden gören var mı? Ama şüphemiz var mı? Tevatür böyle bir şeydir bak. Yani o kadar ulaşmış ki yani inkar edemiyorsun. İstersen de inkar edemiyorsun. Yani ben biraz inanmayayım diyemiyorsun. Yani o tevatür bilgisi şey edemiyor, herhalde edilemiyor. Tamam. Ve kadaya kıyasatuha ma'aha. Yakiniyatlardandır. Kıyasları içinde saklı olan kadiyeler. Mesela kekavle el erba'atu zevcun.
Mesela dört çift adettir. Hemen burada bir kıyas yapıyorsun. لأنه منقسم تساويين ve kul ma huve munqasim tesaviyeyn zevcun fel arba'atu zevcun. Bak, yani sonra getiriyorsun, buraya getiriyorsun, netice çıkıyor zaten. Bir sebebi vasıtı hadir fi zihni ve kısam tesavi. Tabi yani zihinde hazır olan bir vasat, yani haddi vasatte. Dedik ya, لأنه منقسم تساويين كل ما هو منقسم تساويين زوج فهو fel arba'atu zevcun. Bu bitti. Vel cedel. Şeylerden birisi cedeldir. Tamam. Yani kıyasın madde itibariyle. Dedik burhan var, bir de cedel var. Evet. Ve huve kıyasun müellefun mukaddimatin meşhuretin. Evet, meşhur mukaddimelerden oluşan bir kıyastır. Atlatmadık değil mi bunu? Evet. Kıyasun müellefun mukaddimatin meşhure. Bak burada yani mesela şey olması şart değildir. Yani meşhur olmaları. Tamam. Yani illaki yakini olması şart değildir. Vel hitabe, yani zaten mesela çoğunlukla mesela sen karşı tarafı susturmak için meşhur şeylerle kıyas yapılır. Meşhur mukaddimeler. Çünkü o da biliyor, sen de biliyorsun. Yani o doğru olmasa bile yani inanmak zorunda kalır. Çünkü o da onu öyle biliyor. O şey. Onun için mesela özellikle mesela Kur'an'ın şeyleri diyorlar çoğu bu kısımdandır. Yani meşhur mukaddimeleri. Tabii yakın ifade etme anlamda değil. Ama yani o kısımdandır. Yani illaki mesele şey olacak, mütevatiye burhan kısımdan olmak için burhan kısımda olması herkes ona şey olamıyor. Anlamaları kolay olmuyor burhan kısmı. Ama meşhurse herkes daha rahat şey eder. Mesela hitabet de öyledir. Tamam. Hitabet hiye kıyas müellefi mukaddimatin makbuleti min şahsin mu'takadin fi ev mazuneti. Yani mukaddimatin makbule ya da maznune. Min şahsin mu'takadin fi. Mesela bize kim muteberdir? Mesela diyorlar filanca kişi bunu söyledi. Sahabiler mesela muteberdir. Şeyhler muteberdir. Anlaşıldı mı? Sen mesela o da inanıyor, sen de inanıyorsun. Sen diyorsun filanca kişi söyledi. Ona ispat ettiğin zaman da duyuyor. Tamam. Şiir kıyasun müellefin mukaddimatin tenbasitu minhen nefsu ve tenkabidu. Yani ya nefs açılır onunla ya da daralır. Asas şiirin aslı budur. Bu söylenen şiir, bu nazımda olan şiir bunun bir kısmıdır. Asas şiir budur. Anlaşıldı mı? Kıyasun müellefin mukaddimatin tenbasitu minhen nefsu ve tenkabidu. Ama şimdi mesela nazımda söylenen şiirler bunun bir kısmıdır. Yoksa şiir denildiği zaman direkt nazımda olan şiirler değil. Budur. Tamam. Çünkü bazen mesela insanı şey eder, coşturur. Bazen de insanı üzer, şey eder. Vel mugalate Halim çok bunu kullanıyor. Diyor mugalate yapma. Yani demagoji diyorlar ya. Ve kıyas müellefi mukaddimatin kadibetin müştebiyetin bil hak, şebihetin bil hak. Bizim eski nüshalarda. Evet.
Min mukaddimatin. Evet, söyleyin.
كاذبة الشبيهة بالحق أو بالمشهور
Ev bil meşhureti. He?
بالحق أو بالمشهور.
Bil hakkı ev bil meşhuri. Yazmamış. Yani ya mesela hak bir hakka benziyor ya da meşhur bir şeye benziyor. O yüzden öyle değildir. Anlaşıldı mı? Mesela sen şey diyorsun, birisine sen atın fotoğrafının işlediğini ispatlamaya çalışıyorsun. Nasıl ispatlıyorsun? Sen diyorsun bu attır. Doğrudur, attır. Ama fotoğraftır. Sen diyorsun bütün atlar işler. O da doğrudur. Canlı olan atlar kişiler. Sen diyorsun burada kişiler, adam durur. Anlaşıldı mı? Bilmeyen birisi ise mugalata budur mesela. Mugalatadır. Tamam, bu attır. Ne anlamda attır? Fotoğraf anlamda attır. Diğeri ise canlı olan atlar kişiler. Anlaşıldı mı? Sen o zaman sen bilmesen durursun. Yanlış olduğunu belki bilirsin ama ispat edemezsin. Ama bilsen diyeceksin yok sen burada mugalata yapıyorsun. Niye? Çünkü bu attır dediğin şey anlamda attır diyorsun. Yani fotoğraf anlamda zaten fotoğraftır. Yani haddi evsat senin kıyasında aynı manayla tekrarlanmamış. Hada feresün ve kullu feresin haddi evsat ferestir. Haza feresün dediğinde başka anlamdır. Ve kullu feresin sahibi dediğinde başka anlamdır. Dolayısıyla senin neticen yanlış çıkar. Ev mürekkebin mukaddimatin ve hemmiyetin kadibetin ya da yalan mukaddimelerden oluşur. Sadece karşı tarafı şey etmek, iskat etmek için kullanılır bu zaten. Bunun faydası yok. Vel umdetu vel burhan. Tabi mu'temedu aleyhi olan, asıl olan burhandır. La gayr, başkaları da yani yakini ifade eden, kesin yakin ifade eden o anlamda. Yoksa şeyler de çok kullanılır. Cedelde kullanılır, hitabette çok kullanılır. Tamam. Vel yekun hâdâ âhire risaleti fil mentık. Abdullah Teala en yenfa'akum bihi diyor ve iyyana ve cemi'a.